Neler kaçırmışım hayatta. Neler kaybetmişim. Çok ağır bir bedel bu ödediğimiz. Affedersin, şirketten arıyorlar. Efendim.
Mithat Bey, rahatsız ediyorum ama bir bey ısrarla görüşmek istiyor.
Kimmiş?
Yarın için Saraybosna'ya 2 uçak bileti istiyorum.
Bilmiyorum efendim. İsmini vermek istemedi.
Tamam Halil Bey.
Misafirhanedeki misafirlerden biriymiş.
Menekşe Hanım'la benim adım olsun.
Kadir değil öbürü deyin, o anlar dedi.
Bir saniye. Tamam, bağla.
Bağlıyorum Mithat Bey.
Sen kimi bağladın? Kimi bağladın?
Bilmiyorum, numarasına bakayım isterseniz.
Bak çabuk.
Hadi be anam, hadi be anam, oo.
Alo.
Mithat Bey?
Kimsin?
Kim olduğumu biliyorsun.
Ne istiyorsun?
Hatta bak çabuk, numarayı al.
Yılanın başı sensin değil mi? Kalleşler sizi.
Sen beni yanlış tanıyorsun.
Git lan! Adamın bana kazık attı. Sen de vereceksin lan hesabını.
Dinle beni, dinle.
Bittiniz lan siz, bittiniz oğlum.
Semih saf dışı kaldı. Adama ihtiyacım var. Her yerde seni arıyorum ben.
Aa yok ya, çocuk mu kandırıyorsunuz lan?
Yok, numara gizli, göremiyoruz.
Allah kahretsin! Allah kahretsin ya!
Bana bak, yarım kalmış bir işimiz var. Senin de benim de.
Aa öyle öyle, öyle.
Halil'in ortadan kalkması lazım. Semih beceremedi. İş senin artık.
Bana yardım edecek misin?
İşimi görürsen evet.
Yurt dışına kaçıracaksın beni. Cebim dolu olarak.
Anlaştık. Yalnız bir dakika. Sana nasıl güveneceğim?
Ulan ben asıl sana nasıl güveneceğim?
Alo. Alo.
Arayacağım ben seni, bekle.
Kapattı, konuşma kesildi.
Hani boştu silah?
Boştu lan. 3 mermi var sanıyordum.
Bacağım.
Şş bakayım lan yarına.
Sıyırdı.
Ne dedi sana? Niçin arıyor söyledi mi?
Yo.
Ne dedi diyorum, bir bir söyle.
Ne oluyor?
Telefon geldi.
Dağılmış. Kimle konuşuyor?
Ne bileyim.
Menekşe, çok acil bir işim çıktı kızım. Gitmem lazım.
Güle güle.
Yine görüşeceğiz. Halil ve sen. Benim çocuklarımsınız. İntikamınızı ben alacağım.
Benim çocuklarımsınız derken? Hadi ya.
Gerizekalılar. Sizle mi uğraşacağım lan bir de? Allah Allah.
Bak.
Efendim, buyurun Mithat Bey.
Biraz önce bağladığın adam yine arayacak. Hemen aktar.
Peki efendim.
Çok önemli, ona göre.
Tamam Mithat Bey.
Ne diyor?
O numara tekrar arayacak. Hemen aktar diyor. Önemliymiş.
Ona değil bana bağlayacaksın telefonu. Bana, bana. Anladın mı?
Hı hı.
Bak.
Alo.
Alo. Demin Mithat Bey'le konuşuyordum, kesildi de.
Bağlıyorum efendim.
Senin efendini yiyeyim ben, mi?
Bağlıyorum Halil Bey.
Tamam bağla dedim sana, hadi.
Alo.
Yine ben.
Söyle.
Senin misafirhane şimdi güvenli mi?
Hı hı.
İyi. Akşam misafirhanede buluşalım.
Tamam.
Şş, bana bak. Kelek yapmak yok.
Yok.
Ha, akşama görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.